Böyle İmam-ı Azam Hazretleri, Ebu Hanife Hazretleri ilk defa hacca niyet etmiş. Küfe'den, Irak'tan kalkmış. Önce Medine'ye geliyor. Demiş ki önce Resulullah'ı göreyim, oradan Kabe'ye, Beytullah'a geçeyim diye. Fakat utanmış, demiş ya bu günahkar halimle nasıl Resulullah'ın huzuruna çıkacağım? Allah ne mübarek kula. Bir de hem dalıyoruz. Geldik ya Resulallah diyor. Biz buradayız yani. O Medine'nin sınırında bir çadır kurmuş. Orada sabah akşam tövbe istiğfar, ibadetler, böyle kendine bir tasfiye, adeta bir manevi gusül abdesti yani. Günlerce böyle ağlıyor, sızlıyor, Resulullah'ın huzuruna gidecek ama nasıl gideyim yani, hangi yüzle? O sırada Medine'de bir zat da böyle parası bitmiş, çoluk çocuk yalvarıyor ki ya bize bir şeyler al, mahvolduk, perişan olduk, aç olduk. O da ona gitmiş, buna gitmiş, bulamamış bir şey. Gitmiş Resulullah'ın kab- kabrinin karşısına, demiş ya Resulallah halim budur, medet demiş yani. Gece Peygamber Efendimiz rüyasına gelmiş. Demiş ki filan yerde bir çadır var. Tarif etmiş Peygamberimiz, navigasyonunu vermiş, konum bildirmiş. Demiş sen o çadıra git. İçeride Ebu Hanife var. Ona benden selam söyle. De ki Resulullah seni bekliyor. Niye geç kaldın? Ya Ebu Hanife sana müştakım de demiş ona. O adam uyanmış, hemen fırlamış. Bulmuş çadırı. Selamünaleyküm, aleyküm selam demiş ya ben gece rüyamda Resulullah'ı gördüm. Bana dedi ki ya Ebu Hanife sana müştakım, gel artık yani, sana selam söyledi. Başlamış ağlamaya İmam-ı Azam. Böyle kenarda böyle bir ufak tepe varmış. Zengin bir zat ya Ebu Hanife, kumaş tüccarı. Bir kese altın almış oradan, koymuş önüne. Demiş ki bir daha söyler misin demiş. Ne dedi Resulullah? O tekrar söylemiş, dinlemiş, yine ağlamış, gitmiş bir kese almış, koymuş önüne. Bir daha söyler misin demiş. O oradaki tepe bitene kadar bütün keseleri yığmış, tekrar ettiriyor. Bir daha söyle. Müştakım sana ya Ebu Hanife, gel ya. Resulullah diyor ya. Demiş ki bitmiş tabi oradakiler. Vallahi demiş dünya kadar hazinem olsa tek tek verirdim ki Resulullah'ın bu iltifatını bir daha duyayım diye. Abi böyle bir iltifata bıkılır mı ya? Yeter artık, usandım yani. Allah Allah. Şimdi alemlerin Rabbi olan Allah ebedi cennetten bahsediyor. Bütün sevdiklerinle beraber hiçbir şer fenalık olmadan ebedi bir saadette ebediyen kalacaksın. Abi böyle bir müjde bir milyon kere tekrar yeter mi? Kerim yetmez değil mi ya? Bir daha! Bir daha yani!